Merhaba arkadaşlar. Bugün My Restaurant diye bir oyun oynayacağız Roblox'ta. Bu bugünkü son video. Yarın yine iki video gelecek. Bugünkü son video. Bu video. İşte ben bu oyunu daha önce bayağı oynadım. Gördüğünüz gibi bakın. Ee, Öyle daha önce de oynamıştım zaten bu oyunu ben. Yani bu oyunu. Öyle işte. Azıcık oynayalım. İki fırın. Bir tane var. Ya bunlar şeyler iyi değil ama altı tane var. Ortalama dedim. Şöyle ben bir gideyim. Bir tane ondan mesela sonra iki tane koyalım. Tamam ya, bakacağız. Shop diyelim. Ku ku. Dört iki. Şu yeter ya. Hı. Hı. Bir tane daha. Hı. Bir tanesi üçüncü kata. Ee, bir tanesi ikinci, önce ikinciyi koyalım. Hmm. Hmm, bir delete. Best store, best store. İşte bak. Best store. Bu on yıl sonra. Onu bekleyecek zaman mı var? Şunları da koyalım ya. Regular. Şöyle koyak. Zararı yok, yararı var. Buradan böyle atlayarak geçiyor. Böyle fıt yapacaklar. Öbür türlü olmuyor. İlla ki böyle atla, atlamaları lazım. Şunu şuraya koyalım. İşte burası yine büyük bir alan. Böyle oturuyorsunuz isterseniz buraya. İsterseniz burada böyle yemek yiyebiliyorsunuz. İsterseniz buraya oturup böyle burada yemek yiyebiliyorsunuz. Çok güzel. Tabii ister.
Hmm. Bunu nasıl tef alabiliyorsunuz? Yani işi. Ondan sonra onu da böyle ne güzel ya. Ondan sonra burası market. Lazım geldi, bunu, şunu aldım zaten. Hmm. Ondan sonra ne diyebilirim? Bunlar ee, böyle el yıkama işin. Bunlar elle bir şeyler yıkıyor. Bunlar direkt makineye atarak yıkıyor. Ama bunlar çok pahalı. üç bin ya bir tanesi. üç bin iki tane şundan alırsın ortalama ya. Evet, iki bin altı yüz ediyor. İki tane şundan alırsın ya. Aa, aa. <laughs> Çok pahalı diş fırçası. Ama şu anlık bunu ondan da gerek yok buna. Bundan da ne yapayım? Onlardan gerek yok. Şunun fiyatına bakayım. dört bin iki yüz elli. Tamam, bunu bir kimo alayım ya. Daha iyi. Şunları yerlerine oturtalım. Bunların şeylerini alalım. Oo, yetişemiyorlar bizimkiler. Aşılar. Yetişin. Ya niye üst katın yemeği oraya sipariş ediyorsunuz ya? Artık yer yok. Fırın yok, anlamadım ki. Ha, olmuyor, tavşan var burada, Allah Allah. Al yemeğiniz. Burada koyacak bir şey yok. Buraya bakalım. Hiçbir şey yok. Oh. Üçüncü floor. Aha bir tane var, hemen götüreyim. <laughs> Ya bu şuna bak ya. Kardeş. Üst katta otursana. Burayı niye oturuyorsun? Şöyle paraları alalım. Şunları diş fırçası atayım. Diş fırçası. Şöyle. Şu hızlı. Hızlı olarak yapıyorsa yavaş bakmayın. O on saatte yapıyor. Yapıyor ya. Alt bir şey ya da on saat sürüyor ya. On saat da. Bitti. Burası bitti. Oh.
Bir sürü geldi. He. Üçüncü floor'a geleyim. Hmm. Ha, bunlar şey bekliyor. Hemen aldım. Onlar on saat bekletmeyin öyle. Pahalısı yok. Hemen alayım. Oraya alıyorsunuz. Evet. Hmm. Hemen at yemekleri. At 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 at. At onlara yemekleri. Merhabalar. Hemen. Oh. Hemen götürelim yemekleri. Bu sizin yemeğiniz. Üçüncü kata geldik büyük ihtimal. Evet, doğru. Bakalım. Hemen alalım da ayarlarımızı. Tamam, okey, okey, okey. Haydi artık hızlı olun. İkinci kata geçeyim. İkinci katta şu an bakıyorum. Hmm. Şunları götürelim hemen. Diş ve ya buna niye atıyor? Ya on saat sürüyor ya. On istiyor diye on saat saat şey yapıyorum ya. Ha, param gelmiş. Hemen gideyim. O şeyini alayım. Bunları da tutayım. Ee, şunu alacağım. Modem. Bunu da ya bu alttan bir de bu şu yapmayalım ama burası çok şey kalıyor eski. Hı. Burada yer var mı da? Aa, üçüncü floor'da yer var mı? Evet. O zaman buraya atıyorum bunu. Hmm, şöyle burasını atalım.
Ama şu dishwasher, şu dishwasher çok iyi ya, dishwasher yani bir şey demiyor. İngilizcesi çok, çok emin değilim de öyle bir şey işte. Ama iki tane her şey yapıyor, çok iyi. Ne? Hadi at bana. Hızlı pişiyor ha. Vallahi ne diye. Hızlı pişiyor, hızlı pişiyor. Bakalım. Oo, bunlar yerlere otursunlar. Çağla abim. Çağla abim. Yerlere otursun. Ah, haydi. Haydi Thomas. Thomas the Train. Öyle bir şey vardı. Ya da ben yanlış hatırlıyorum, emin değilim. Videoyu şunla sonlandıralım. Ağaçta değil. Şuradaki gülen yüzle. Bugünlük bu kadar diyelim. Bugün daha video gelmeyecek. Yarın gelecek. Ama bugün daha video gelmeyecek. Hadi hoşça kalın.